Hadi muhatap olmayalım şunlarla, gel.
Gençler! Nereye ya? İddianame mahkemeye sunulmuş, hatta kabul edilmiş.
Ne?
Ya.
Biz sizi yolunuzdan alıkoymayalım Yekta Bey. Biz bakarız o yaptan. Buyurun siz.
Aa, asla kabul etmiyorum. Sizsiz görmem. Birlikte bakalım lütfen.
Ne çabuk ya. Ben de bakacağım. Hala gevrek gevrek gülüyor ya.
Tanıyor seni.
Bu sefer o zokayı yemem ama.
Cüneyt'ciğim, gençlere kahve mi ikram etsek?
Yetmez mi Yekta?
Doyamıyorum.
Buyurun bakabilirsiniz.
Gözümüz yolda kalmıştı. Yüksek sesle okusan da hepimiz duysak.
Müebbete kadar gider bu.
Ceylin iyi misin?
Değilim. Hiç iyi değilim. Ben arkadaş olduk sanmıştım ya. İnsan nasıl yazar onu? İnsanın eli titrer yazarken. Hani bizim yanımızdaydı, numara mıydı hepsi onların?
Çok sinirlisin.
Evet sinirliyim. Sinirliyim ve haklıyım da. Müebbet açmış resmen kapımı adam.
Yok öyle bir şey.
Ne demek yok ya? Nasıl yok? Bir hataya bakar, savunmada küçücük bir açığa bakar. Ya ben Pars'a güvenmiştim, o da bana güvendi. Bana inandı zannettim ama arkamdan iş çeviriyormuş. Adi herif.
Bir iddianame yazılacaktı.
Tamam da böyle mi yazılacaktı? Ertelenebilirdi, yazmayabilirdi.
Üzerinde çok fazla baskı vardı Ceylin.
Ya bırak Allah aşkına bırak ya. Hayır hazır değilim. Soruşturmam bitmedi. Dinleyeceğim kişiler var diyebilirdi. Ne bileyim bir sürü şey bahane edebilirdi. Ama zort diye yazıp mahkemenin karşısına koymuş. Hayatım söz konusu lan benim, ne kolay müebbet.
Öyle bir şey yazmıyor Ceylin. Fark etmedin mi? Kendi şüphelerini de katmış. Açıkça üçüncü kişiden bahsetmiş. Haksız tahrik demiş, ağırlaştırıcı hallere hiç girmemiş. Aksine elindeki delilleri düşündüğünde çok daha sert bir iddianame yazabilirdi.
Sen ne ara bu kadar hakim oldun? Ben bile sonuna kadar okumadım iddianameyi.
Ha, anladım. Beraber yazdınız çünkü. Dün gece aldı seni, götürdü. Sen yazdın hatta.
Yok artık.
Tabii oturdunuz, konuştunuz. Akıl verdin, ortak karar aldınız. Niye ertele demedin? Niye izin verdin yazmasını onu?
Öyle bir seçenek yoktu Ceylin. Başsavcı sabah o iddianame masamda olmazsa el çektireceğim, başka savcıya veririm demiş. Düşünsene bir başka savcı neler yazabilirdi, ne olurdu? Bir düşün.
Düşünmek istemiyorum.
Ceylin bir düşün. Ben sana söyleyeyim. Silahta parmak izi ve subap izi bulunan şüphelinin maktulü kardeşinin intikamını almak üzere takip etme olasılığının yüksek olması. Dosyada bulunan atış sertifikası ve şüphelinin annesinin maktulün annesine verdiği kefenin şüpheli tarafından tasarlanarak kan gütme saikiyle adam öldürme suçunu işlediği, şüphelinin bu şekilde üzerine atılı suçu gerçekleştirdiği anlaşılmakta nokta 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 nokta. İşte aynen bunu okurdun, işte o zaman müebbete giderdi. Hatta annen de suçu azmettirmekten yargılanabilirdi. Bir bak bana. O bakışlardaki korku silinecek. Hadi.
Kolaydı çünkü. Ilgaz, ben oraya dönmek istemiyorum. Orada geçirdiğim birkaç gün bile kabus gibiydi. Orada her şeyin çerçevesi var, gökyüzünün bile. Ufkunu kaybetmek ölüm gibi bir şey ya.
Dönmeyeceksin, sana söz veriyorum. Kanımın son damlasına kadar mücadele edeceğim, aklanacaksın. İnan bana.
İnanıyorum.
Mahkeme heyeti bir dosyayı incelesin. Tenzip zaptını görelim. Toplamak istedikleri delillere göre yaklaşımlarını anlarız az çok. Emsal davaları tararız. Taleplerimizi, beyanlarımızı yazılı olarak iletiriz. Seninle birlikte taş gibi bir savunma hazırlarız.
Uf, yaparız. Tamam. Ben gerginlikten bakamadım. Kaçıncı ağır ceza? Mahkeme başkanı kim? Allah'ım ne olur. Lütfen iyi biri olsun. Lütfen iyi biri olsun.
Dünya tatlısıdır. İşinde çok iyidir. Tecrübesiyle hepimizi döver. Hakim Kemal. Daha iyi misin?
Hı hı.
Soğukkanlı ve akılcı olacağız. Duygularımızın dizginleri ele geçirmesine izin vermeyeceğiz. Kimseye koz vermeyeceğiz. İlk hedefimiz tenzip zaptı çıkıncaya kadar tetikçiyi bulmak olacak. Bulup hakim önüne çıkarmazsak tetikçi bir hayalet, bir varsayım olarak kalacak. Ama bulursak her şeyin rengi değişir. Beraati alırız. Olay yerindeki üçüncü kişiyi bir iddiadan ispata döndürmemiz gerek.
Evet. Ama önce kriminaldeki o haini bulmak gerek tabii. Yoksa delil niteliği kaybolacak, önemsenmeyecek.
Şu 5 kişilik listeyi biz de araştıralım. Hem destek atmış oluruz hem de ne bileyim onların gözünden bir şey kaçmışsa biz de yakalamış oluruz.
Ah şöyle ya. Aradığımız Ceylin'e ulaşılabiliyor sonunda. Çok şükür. Biz bitti demeden bitmez o iş. Hadi kolları sıvayalım. Hadi.
Hadi yürü. Sen savcıya ifade vermeyecek miydin?
Evet ve unuttum.
Bravo. Olay yerine gittiğinde orada bulunan polislerin dinlenmesini talep et. Sonuçta hep yanındaydılar. Hiçbir şeye dokunmadığını gördüler.
Aklımda.
Bir de şu an kriminalde polislerin de şüpheli listesinde olduğuna dair bir tahminde bulunabilirsin bence. Ya da vazgeçtim ya. Sen direkt şüphelendim de talep et incelensin.
Ne yapacağımı biliyorum ben, sakin.
Hadi bakalım. Zaman kaybetmiyoruz. Kabus ailesi. İtiraza geldi herhalde.
Dünyayı yıksa anlamı yok. İddianame yazıldı, kabul edildi mahkeme tarafından, bitti. Ki istediği de buydu. Yani kimse kimseyi memnun etme sözü vermedi. Artık tutuklu yargılama kararını ancak dosyaya bakan ağır ceza verebilir. Neyse asıl şu benim dosyanın Pars'ın dosyasına eklenmesi daha iyi olabilir diyecektim.
Niye? Zor mudur İsmail Savcı?
Yo, eski ve sıkı bir arkadaşımdır kendisi. Ama Pars her şeye daha çok hakim ondan dedim. Sayın savcım, İsmail Savcı'ya bakmıştım ama
İsmail Bey görevde. Ben atandım yerine. Buyurun.
Ilgaz Kaya ben bir ifade verecektim.
Aa, evet. Buyurun, ben de sizi bekliyordum.
Eren ifadesini alsın Göksu'nun. Ben de birazdan gideceğim zaten. Gerekirse bütün delilleri tekrardan inceleteceğiz.
Yekta'ya da bağlamak lazım kızı. Yani aralarındaki alışveriş sebebini falan.
Yani Yekta için çalıştığını bilmiyoruz ki.
Hatta Göksu olduğundan bile emin değiliz.
Ayrıca
Aa. Siz çok fena body oldunuz ha. Alt tarafı fikrimi söyledim. Hemen saldırı. Ayrıca varsa daha nüfuzlu, daha zengin, daha çakal biri dosyada, buyurun ondan da şüphelenelim.
Neyse biz varsayımlarımızı da alalım gidelim. Hadi Ceylin.
yine Ilgaz'dan şahane bir fikir geldi.
Tamam. Ben susayım diye yapıyorsunuz, sustum. Teşekkür ederim. Bana rağmen, seni düşürdüğüm durumlara rağmen desteğin için sağ ol.
Ben inandığım şey neyse onu yaptım. Yani hukuk neyi gerektiriyorsa onu yaptım. Yani iltimas gibi algılanmasın çünkü değil.
Tamam işte bu daha güven verici. Kolay gelsin savcım. Baban niye geldiniz demesin sonra. Kesin çok kızacak bak.
Hiçbir şey yapamaz. Hakkımda soruşturma var. Yeni bilgiler ortaya çıkmış. Ben de gidip şüpheli olarak bilgi alacağım.
Tamam avukat beyciğim. Saygı duyuyorum.
Ha, şimdi bakalım. Bu Göksu'nun soyadı neydi?
Alptuğ.
Sen ne kadar tanıyorsun bu kızı?
Yani birkaç kez karşılaştık, öyle tanıyorum bile diyemem.
Evet. Kızımızın sevgilisi yok gibi görünüyor.
Ne yapıyorsun?
Stalkluyorum. En sevdiğim. <laughs> Kızımız şık mekanlara gitmekten hoşlanıyor. Pahalı mekanlar, yurt dışı gezileri. Bunun için ne gerekiyor? Para.
Var zaten parası.
Ne?
Parası var zaten. Abisi futbolcu Kerem Alptuğ.
Bildiğimiz Kerem mi bu Almanya transferi olan?
Aynen.
Aa, hadi canım. Aa, cidden abisinin fotoğrafını koymuş kız. E tamam, o zaman bunun dünya kadar parası vardır. O zaman soru şu. Bir insan bu kadar parası varken neden mesleğini tehlikeye atıp böyle bir şey yapar?
Güzel sorular.
Umarım Eren de kızı soru yağmuruna tutuyordur. Şu diğerlerinin de ismine bakayım ben. Bakayım mı?
Fotoğraflar da var.
Şifren yok mu senin?
Niye olsun ki?
Niye mi olsun ne bileyim, insanın bir özeli bir sırrı falan olmaz mı ya? <laughs> Çok iyi. Buralarda dolanmasak da geçsek mi direkt? Almışlar mıdır sorgu odasına?
Sanmam. Bir yerine bakalım. Belki bitmiştir bile.
Evet, başlamışlar.
Göksu, Göksu kızım.
Kızım ne yapıyorsun?
Göksu.
Ilgaz savcım. Ben yapmadım. Ben sizden aldığım sonuç neyse, eldivenden ne çıktıysa onu karşılaştırdım. Masumum ben. Asla bakın. Asla böyle bir şey yapmadım. Benim sizinle ne gibi bir derdim olsun ki size suç atayım. Ben yapmadım gerçekten.
Göksu. Göksu kızım olmaz böyle. Eren hadi aldır sorgu odasına.
Göksu hadi abiciğim. Hadi Umut.
Madem misafirlerim var, herkes işini düzgün yapsın.
Gördünüz işte abi. Asla kabul etmiyor.
Etmeyecek de.
Kolay mı ilk elden ben yaptım demek abi? Emniyet mensubusun. Cezası vebali de ağır olur bu işin.
Emin miyiz peki kızın yaptığını?
Vallahi Ceylin baz istasyonu Tilmen hukuka gittiğini işaret ediyor.
Bir açıklaması var mı peki?
Telefonu unuttum diyor, geri döndüm diyor. Niyazi gördü diyor.
Niyazi'ye sordun mu?
Yok, vakit olmadı ki.
Niye gözetliyorsun Ceylin? Eren geldiğinde anlatacak işte.
Belki bazı şeyler kelimelerden daha güçlüdür ha avukat beyciğim.
Vallahi abi ben çalışıyordum o çıktığında. Bir iki saat sonra da geri geldi.
Neden geldi söyledi mi?
Telefonunu mu unutmuş ne? Sordum öyle bir şeyler mırıldandı ama neyse boş ver dedi gitti.
Sen gördün mü unuttuğunu?
Hayır abi ben zaten işe dalmışım. Ne geldiğini fark ettim ne telefonu aldığını gördüm.
Tamam aslan. Sen dön işinin başına.
Eyvallah abi. Kolay gelsin.
Sağ ol. Ben çalışıyordum. Göksu gitti geldi diyor.
Bir kameralara baksak mı?
Baktık abi. Niyazi giriş çıkış yapmamış. Göksu giriş çıkış yapmış harbici.
Bir şey soracağım. Şimdi bir insan, yani polis bir insan ama neden mesleğini tehlikeye atıp böyle bir şey yapar ki?
Para. Tabii ki.
Para. Ya bana sorarsanız ne Göksu'nun ne de listedeki diğer kişilerin paraya falan ihtiyacı yok.
Onu tam olarak bilemezsin. Daha fazlasını isteyen hep vardır.
E tamam da yani Göksu'nun bence ihtiyacı yok. Hayır abi zaten almış başını yürümüş. Kız çalışmasa bile prensesler gibi yaşatır onu. Ama Niyazi arkadaşımız, yani sizin arkadaşınızın bence paraya ihtiyacı var. Ayrıca da fark ettiniz mi bilmiyorum ama kendisi uzun saçlı.
Delilleri değiştiren kişiden tetikçiye ne ara geçtin ya? Uçtun Ceylin.
Evet. Yani aramızdaki haini arıyoruz. Mesele bu. Ama sen tuttun olayı üçüncü şahsa bağladın Ceylin. O kadar da değil.
Belki tam da o kadar. Hadi ben uçtum, siz tutun. Şimdi delilleri değiştirenle cinayeti işleyen aynı kişi olabilir. Ben ısrar ediyorum bu savunda.
Biraz yavaş mı olsak kraliçe?
Evet Ceylin ya.
Tamam hadi çağır adamı. Soralım bakalım ayak numarası kaçmış.
Adam mı çağırayım? Ne diye çağırayım adamı Ceylin? Adam emniyet mensubu. Delilsiz melilsiz onu suçlu pozisyonuna sokmak falan.
Ya ben de zor diye sormayacağım zaten Eren. Hem senin ayak numaran 43 değil mi? 43. Adam da gelir yan yana dururlar. Ben de fotoğrafını çekerim gizlice. Hadi çağır.
Of.
Efendim komiserim.
Niyazi neredesin ciğerim?
Abi laboratuvara doğru gidiyorum.
Ha işte çıkma, yanıma gel.
Hayır olsun abi.
Ya iki adım gel işte Niyazi, Allah Allah.
Tamam. Tamam geliyorum abi.
Al çağırdım.
Hadi bakalım.
Oldu mu? Ceylin öyle gözünü dikip direkt ayağına bakma, tamam mı?
Biliyorum Ilgaz.
Şişt geliyor.
Gel Niyazi.
Komiserim işiniz varsa bekleyeyim kapıda.
Oğlum geç, yabancı kimse yok. Geç.
Hoş geldin Niyazi. Bir teşekkür etmek istedim. Eren bahsetti, çok yardımcı olmuşsun. Eski de arkadaşmışsınız. Çok sağ ol.
Ne demek sayın savcım? Görevimizi yapıyoruz. Ben teşekkür ederim.
Savcıyı da kaldırdık artık, haberinde vardır.
Duydum. Bu arada yeni işiniz hayırlı olsun.
Sağ ol.
Kusura bakma aslanım ya. Yorduk seni bu yoğunluğun içinde ama savcım da ısrar edince kıramadım onu, kusura bakma ne olur.
Olur mu öyle şey komiserim? Ben teşekkür ederim.
Hadi kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Size de kolay gelsin.
Sağ ol Niyazi. Tamam mı, çektin mi?
Ayıpsın.
Oha, bu ayak en az 45-46 ya.
Bayağı büyük.
Tamam. İhtimaller dahilindeydi. Eledik Niyazi arkadaşımızı.
Ah kraliçe ah.
Gitti gelmedi, nereye kime takıldıysa artık.
İşi uzamıştır.
Arar haber verir, merakta bırakmaz.
Ay gidiyor musunuz ya?
Çıkıyoruz, geç oldu artık.
İyi tamam, görüşürüz. İfade boş. Metin amirime söylerim gittiğinizi. Evet Ceylin Hanım, gene bekleriz. Ama hep böyle benim odamda çay içip sohbet etmek için. Hadi bakalım.
Görüşürüz dostum.
Hadi eyvallah. Ne yaşadık biz şimdi?
Nerede?
İçeride cinayet büroda.
Ne gibi?
Kıvırmayı bırak Ceylin. Eren'le tokalaşmalar falan yemedik, dökül.
Aman senin de gözünden hiçbir şey kaçmasın ya.
Kaçmadı da cevabı alamadık. Ne bu?
Ceketimin yanma görüntüleri.
Gene bekleriz ama hep böyle benim odamda çay içip sohbet etmek için. Hadi bakalım.
Görüşürüz dostum.
Bunun sende olmaması gerek.
Biliyorum. Ne yapayım, atayım mı şimdi?
At.
Ya atamam Ilgaz. Bakma sen o zaman, önüne bak sen. Aman hiç değişme ya. Hep aynı kal.
Sen de. İkiniz de uslanmazsınız.
Belki onların gözünden bir şey kaçtı. Ben de bakacağım, belki bir şey çıkar. Ne var ya?
Ne var yağlarla buralara kadar geldik. Hatırlatmak isterim.
Aman
Var mı bir şey?
Yok. Yok bir şey. Niye sevindin acaba? Hayır, bir şey çıksa fena mı olurdu?
Annem.
İnşallah olur. Geçen sefer ev dedin, tilmenlerden çıktın çünkü.
Efendim anneciğim.
Ceylin, yavrum böyle işinin gücünün arasında aradım ama. Bana bak, Aylin hiç iyi değil. Az bir eve gelsen.
Neden? Hasta mı?
Yok yok, öyle değil, hasta falan değil. Ya senin bilmediğin şeyler var. Zümrüt hamileymiş.
Ne?
Sorma. Bizimki tutturdu bebeğin babası kim diye. Kıza doktordan, hastaneden randevu almaya çalışıyor. Test yaptıracakmış kıza. Dedim olmaz. Ne yapıyorsun sen? Dinlemedi beni, birbirimize girdik. Üstüne bir de Osman geldi. Heh, tüttü iyice rezilliğimiz yani. Kızım az bir gel de konuş ablanla. Olamayacağını söyle. Engelle şunu ya.
Tamam anneciğim, tamam. Geliyorum.
Hadi kızım.
Ne oldu, bir şey mi var? İyi mi herkes?
Bu Osman salağı bizim akrabamızla aldatıyordu ya. Kız hamile kalmış, o yüzden ortalık karışmış tabii. Eve gitmem lazım benim.
İyi, bırakırım hemen.
Tamam. Allah'ım trafik.
Trafikte denmez ki buna. Trafiğin arada akması lazım.
Emin misin?
Yani hiç değilim ama şimdi gördülerse falan ayıp olmasın, bir selam vereyim en azından.
Ha, ayıp olmasın diye annemin bakışlarıyla seni kurşuna dizmesine razı olacak kadar cesursun yani.
Annen seviyor bence beni.
O babanların gelişini ötelemeden önceydi bence. Ben hallederim, boş ver sen.
Kaçta alayım seni?
Ha, kalma diyorsun yani.
Yani dün gece de ofiste kaldın. Arada sıradanın aradasını kullandım, bence yeter.
10 gibi al o zaman.
Olur.